Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Pendikspor ve Sakaryaspor arasındaki geçmiş maç kayıtlarına baktığımızda, her iki takımın da zaman zaman birbirlerine üstünlük sağladığını görüyoruz. Ancak son dönemde Sakaryaspor, saha avantajı ya da dezavantajı gözetmeksizin Pendikspor karşısında daha başarılı sonuçlara imza atmış. Pendikspor'un son maçlarda genellikle berabere kaldığı veya az farklarla galip geldiği görülüyor. Öte yandan Sakaryaspor'un son maçları da genellikle yoğun gol atışlarına sahne olmuş. Pendikspor'un ev sahibi olacağı bu maçta, her iki takımın da gol atma potansiyeli düşünüldüğünde, gol beklentisi yüksek bir karşılaşma olması bekleniyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.63.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.